Bostana giderdik, hadi herif dirdim. Fermuş dirdi bana, vah kurban olduğum. İki tane söyle bahak dirdi, benim sesim de çok güzeldi. Onunla beraber koşalıştık, bostanı görürdüm ki, bir bostan görürdüm, bir bostan görürdüm. Oldu. Öyle. Yüce dağ başında sürdüm harmanı, başımda dönüyor derdin dermanı. İkimiz de bir araya gelirsek, o zaman keselim çifte kurbanı. Pınarın başında yunak taşısın, 50 kızın 100 gelinin başısın. Göğde uçan tek turnanın eşisin, yeşil gözlerine kurban olurum dirdi bana. Ördeğin sürüsü kazınan gelir, baharın kokusu yazınan gelir. Yiğidin sevdiği güzel olursa sallanı sallanı nazınan gelir. Deli boyraz deli deli esiyor. Ne dedim fermuşum da bana kusuyor. Bostan tarlasında ot mu kesiyorsun? Ot kesen ellerine kurban olurum dirdi. Bundan beraber çağırırdık. Yozgat sürmelisini koyup çağırırdım aşağı doğru. Sesim iyiydi. Çapaydı kendi gelirdi ama o çayan kızın sesine bak. Tarlaları ingiledirdim, çalışırdım.